Bugün arkadaşlar sizlere bir nokta dört T S I turbo benzinli motorlu aracımızın, e, yağ ve yağ filtresi değişim işlemini göstereceğim. E, kanalda bunun diğer bakımlarıyla ilgili de bütün videolar var. Oradan daha detaylı bilgiler de edinebilirsiniz. E, kilometresi, bakım kilometre sıfırlaması vesaire öğrenmek istiyorsanız onların tüm bilgileri de kanalımızda mevcut. E, bir nokta dört T S I motorlar toplamda üç nokta altı litre, e, beş otuz yağ almaktadır arkadaşlar. Yağ filtresi burada. Aracımızı yüksek bir yere kaldırdık. Ee, şey olacak şekilde, yağımızın akacağı şekilde. Yağı boşaltmadan önce şöyle kapağımızı söküyoruz, yerinden çıkarıyoruz yağ dolum kapağını. Yağ filtresini gevşetiyoruz ve yağın aşağıya daha rahat süzülmesi için yapıyoruz bu işlemleri. Eğer yağ filtresini, e, sökmeden yağı boşaltırsanız filtre içerisinde kalan pis yağ tekrardan motor yağını kirletecektir arkadaşlar. E, bu araç iki bin dokuz model, e, Jetta. Aynı motoru kullanan, e, Skoda'nın farklı modelleri var. E, bunlar da yani aynı şekilde. Aracın motor kodu C A X diye devam ediyor. O şekilde siz de böyle yapabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken tek fark, bu araçlarda partikül filtresi yok arkadaşlar. Boşuna fazla para vererek partiküllü yağ almanıza gerek yok. Şimdi filtreyi söküp yağı boşaltma işlemine geçiyorum. Şimdi arkadaşlar aracımızın yağ filtresini söküyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir tas anahtar yardımıyla sökebilirsiniz veya diğer sıkıştırmalı anahtarla da sökebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir miktar gevşettikten sonra arkadaşlar şöyle hemen alırsanız içerideki yağ direkt buralardan akmaya başlar. Şöyle bir miktar havasının gitmesini bekleyip o şekil alırsanız daha iyi olur. Bir miktar bekledik arkadaşlar. Filtremizi yerinden alıyoruz. Şöyle altına kağıt tutarak akmasını önlüyoruz bu sayede. Ardından şimdi alt kısımdan, e, karter tapamızı sökerek yağımızı boşaltabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın karterindeki yağı boşaltacağız. Karterindeki yağı boşaltmak için metrik sekiz alyan var bu araçta. Metrik sekiz alyan yardımıyla karter tapamızı biz hafif gevşettik tabi.
Yağımızı bu şekilde boşaltıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karter tıpamızı yerine takacağız. Karter tıpamızı yine aynı şekil e, metrik sekiz alyan yardımıyla takıyoruz. Saat yönünün tersine çevirerek sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. Eğer sökerken boşta böyle rahatça açılmıyorsa karter tapanız uzamıştır. Mutlaka değiştirmeniz gerekir. Bizim aracımızda rahatlıkla gevşediği için herhangi bir değiştirme işlemi yapmıyoruz bu yüzden. Bir miktar böyle elimizle sıktıktan sonra alyan yardımıyla alyan yardımıyla sıktık arkadaşlar. Şöyle ardından işlemimiz bitti. Şimdi şurayı e, balata spreyiyle temizleyeceğiz. Aracımızın yağını koyduktan sonra tekrar kontrol edeceğiz ki herhangi bir yağ kaçağı var mı? Yağ filtremizin kenarından az bir şey yağ akmıştı. Onları balata spreyi yardımıyla güzelce temizliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balata spreyi ile yağları temizledik. Şimdi aracımızın filtresini yerine takabiliriz. Şimdi yağ, yağ filtremizin arkadaşlar şu kısmı ve bu kısmını yağlamamız gerekiyor. Bu yağlama işlemini yapmazsanız eğer aracın bir dahaki yağ değişiminde bu filtreyi sökmekte bayağı bir zorlanırsınız. Gördüğünüz gibi şöyle güzelce yağladık. Şurayı da elimizden kalan yağı şöyle sürüyoruz ve boş filtremizi takıyoruz. Parça referans kodu arkadaşlar bu. bir dört T S I motor için bu. Bu şekilde. Elimizle arkadaşlar bir miktar filtreyi sıkıyoruz. Eğer yağlama işlemini yapmazsanız arkadaşlar filtre yerine zor girecektir.
Elimizle bir miktar sıktık arkadaşlar. Anahtar yardımıyla da şöyle hafiften sıkıyoruz. Filtremizi değiştirmiş olduk bu sayede. Şimdi e, aracımızın yağ çubuğunu yerinden çıkartıyoruz. Düz bir zeminde aracımızın yağ çubuğunu kontrol ederek yağını doldurma işlemine geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar aracımıza beş otuz Castrol yağımızı atacağız. Partiküllü yağ olmasına gerek yok dediğim gibi bu araçta, çünkü partikül filtresi yok arkadaşlar. Hunimiz yardımıyla arkadaşlar karıştırmış olduğumuz beş otuz yağımızı aracımıza boşaltıyoruz. Bir miktar bekliyoruz. Çünkü yağı yavaş çekiyor. Yağımızı doldurduk arkadaşlar. Yağ çubuğumuzu temizliyoruz. Bu şekilde sokup çıkardığımızda gördüğünüz gibi tam şu hizada yağımız tam istenilen şeyde yerde görünüyor. üç nokta altı litre alıyor araç ama biz her zaman tabii ki yağ çubuğunu kontrol ederek yağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Yağ değişim işlemi bitti arkadaşlar. Şuraları balata spreyi yardımıyla temizliyoruz ki herhangi bir sıkıntı olmasın. Yağ koku yapar çünkü. Aracımızın yağını değiştirdik arkadaşlar. Bir iki dakika falan yağın alışması açısından böyle rolantide çalıştırıyoruz. Karter tapamızı da kontrol ettik. Herhangi bir kaçak yok.
Teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.